Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Benim canım, canım, tatlı arkadaşım. İyi ki geldin biliyor musun? Ben de çok sıkılıyordum zaten. Ya bilmiyorum yani. Şimdi kış geliyor ya malum. Böyle hava çok böyle karanlık gibi bunaltıcı oluyor böyle. Kapalı havalarda ben gerçekten çok bunalıyorum. İçim daralıyor. O yüzden de evde tek başıma zaten sıkılıyordum. Yani sen de iyi ki geldin. Benim de aslında aklımda seninle ilgili planlar vardı. Nedir hemen söyleyeyim. Sana saç bakımı yapmak istiyordum ne zamandır. Şans eseri sen de gelince diyorum ki onu bugün yapalım bence, ne dersin? Olur mu? Olur olur. <laughs> İtiraz etme. Sen kendini bana bırak, tamam mı? Tamam mı benim canım arkadaşım, güzel arkadaşım. Sen zaten o yüzden benim en iyi arkadaşımsın. <laughs> Ay. Yo öyle çok aman aman tabii ki de bir şey yapmayacağım ama yani ne zamandır böyle senin saçlarını cansız, bakımsız görüyordum. Dedim ki ya bir gün şu kız bana bir gelse de veya ben ona bir gitsem de saçlarına güzelce bir bakım yapsam. İşte dediğim gibi o gün bugünmüş. Çok bir şey yapmayacağım ama olsun. Yani bence yine de o bile işe yarayacak ve seni çok rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Bak şöyle bir şey var. Bu bana dene bunu ücretsiz kutusundan çıkmıştı zamanında. Hindistan cevizi kokulu gibi böyle nem kalkanı diyor. Bunu önce senin böyle saç derine, şey diplerine doğru böyle süreceğim. Ondan sonra böyle hışır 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 masajımı da yapacağım. Sonra bunu durulayacağız. Sen gideceksin. Saçını böyle bir durulayacaksın. Ama ben şunu düşünüyorum. Durulamadan önce diyorum şöyle bir şey yaparız. Ya ben hani tamam böyle böyle masaj yapacağım ama ardından da şununla diyorum ki şöyle bir güzel <laughs> çitileyelim. Ovalım diyorum, ne dersin? Bence çok güzel olur. Çünkü hazır o kremi uygulamışken, saç diplerin böyle yumuşamışken bunu o şekil uygularsak daha güzel olur. Bence yani ben öyle düşünüyorum. Öyle devam edeceğiz, tamam mı? Ya gerçekten iyi ki geldin ya. Sen olmasan ne yapacağım ben de bilmiyorum. Neyse o zaman başlayalım. Şöyle birazcık aldım. Gel bakalım.
Pardon. <laughs> Tırnaklar uzayınca öyle oluyor. Çok böyle canını acıtmak istemedim ama yanlışlıkla batmış olabilir. Arkalara, ensene doğru. Tamam. Şimdi biraz dur. Şu elimi bir sileyim. Elimi sileyim. Evet. Hazırım. Şimdi buna geçebiliriz. Bununla senin o güzel, tatlı böyle saç diplerine, saç derine masaj yapmak istiyorum. Gerçekten de çok güzel. Zaten silikon olduğu için de canını yakmıyor. Hazır mısın? Şimdi senden ama bir şey isteyeceğim. Ben önce ensene yapmak istiyorum. Hani aşağıdan başlayıp böyle yavaş yavaş yukarıya doğru gelmek istiyorum. O yüzden de senden ricam, lütfen saçlarını böyle öne doğru atabilir misin? Canım arkadaşım benim. Ya biliyorum böyle çok şey istiyor gibiyim. Bugün aslında biraz sana emrivaki yapmış gibi oldum ama bak gerçekten işin sonunda yani iyi ki bana saç bakımı yapmışsın diyeceksin. Sen de rahatlayacaksın, böyle kendini çok hafif ve güzel hissedeceksin. Bana inanmıyor musun?
Bilmiyorum, bana sanki böyle güvenmiyor musun gibi geldi. Pek tereddütlü yaklaşıyorsun. Tamam artık hadi saçlarını yolla bakayım bu tarafa. Merak etme, çok bastırmıyorum. Tamam. Şimdi atabilirsin saçlarını öne doğru. Önlerini biraz şöyle tarayayım dedim de. Malum sonuçta her ne kadar uçları silikon olsa da böyle böyle yaptıkça saçların birbirine düğüm oluyor. O yüzden yani daha fazla öyle olmasın diye. Şimdi şöyle tepe kısmına. Harika görünüyorsun. Tamamdır. Hazır o krem varken onun da yardımıyla bayağı kaygan bir şekilde hallettik işimizi. Şimdi o saçını senin durulamanı istiyorum. İçeri git bir şöyle bir güzel yıka ve gel. Havlumuz zaten burada. Ben senin saçlarını bir güzel kurutacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Hadi bakalım içeri. Koş koş. Hallettin mi? Tamam, gelebilirsin ben. <laughs> Ben hazırım, sen hazırsan gel. Tamam. Bence harika görünüyorsun ama ıslakken tabii ki de her zaman yağmurda kalmış ıslak bir kediye benzeriz. O yüzden gel bakalım havluyla şu güzel saçlarını bir nemini alalım. Gel bakalım.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Seninle daha işim bitmedi. <laughs> Ya neden böyle yapıyorsun ki? Bak ben kendime eğlence aramıyorum. Yani öyle düşünüyorsan gerçekten yanılıyorsun. Yani bu işte bence sevinmen gerekiyor. Çünkü işin sonunda yani saçların çok güzel olacak, yumuşacık, bakımlı. Yani sana sonuçta bakım yapıyorum. Neden bu kadar sanki ben bana yapılıyormuş gibi davranıyorsun anlamadım ama keşke biri bana da yapsa. Hiç kusura bakma, benimle hiç ilgilenmiyorsun. Sözde en yakın arkadaşımsın. Şimdi bu sıvı saç kremini saçını sıkacağım. Ama haksız mıyım yani, geldiğinden beri bir memnuniyetsizsin. Keşke biri benimle de böyle ilgilense. Düşünsene kuaföre gitsen sırf bunları yaptırmak için tonlarca para harcarsın. Sana en yakın arkadaşın bunu bedavadan yapıyor. İnsan başka ne ister? Gel bakalım. Şimdi gözüne şey olmasın, kaçmasın diye şöyle şey yapacağım. Tamam mı? Şimdi biraz daha tarayalım saçlarını. Harika. Şimdi son olarak sana şu bendeki Pantene'in dibi görünen, artık bunlar bile çok pahalandı biliyor musun? Ben bunu önceden, yani düşün bundan 3 sene önce 10 TL'ye almıştım. 3 sene önceden bahsediyorum bu arada. Gerçekten çok uygundu. Artık dibi göründü. Yenisini almak istiyorum ama gerçekten çok pahalı.
Bu yağ terapisini uygulayacağım. Bu saçlarını sadece uçlarına uygulayacağım. Şöyle şöyle bir güzel süreceğim. İnan bu çok güzel kokuyor ve yani zaten şu an bile bunca şeyi uyguladıktan sonra saçların yumuşacık pamuk gibiyken bunu da uygulayınca ekstra, yani double <laughs> bir yumuşaklık olacak. Gel bakalım. Ay. <laughs> Tamam. Birden çok sıçradı. Şöyle. Dediğim gibi sadece buralarını uyguluyorum. Bak şöyle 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 şöyle. Bu arada harika kokuyor gerçekten. Hazır elimde kalanı da yine her zamanki gibi <laughs> ben de yararlanayım senin sayende. Mis gibi koktuk ikimiz de ama tabii ki de sen benden daha iyi oldun en azından. Bütün bakımlar bugün sana yapıldı. Bence kıymetimi bilmen gerekiyor. Tamamsın. Yani şöyle bakıyorum etrafıma, başka malzemem kalmadı. Saçların çok güzel oldu. Yumuşacık, pamuk gibi ve mis gibi kokuyor. Bence yani eğer bir işin varsa, bir randevun varsa bugün tam o gün. Benim güzel canım arkadaşım, canım, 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 canım arkadaşım. İyi ki geldin bugün. Benim gerçekten canım çok sıkılıyordu senin sayende. En azından oyalanacak bir şeyler buldum. İyi ki geldin, iyi ki geldin, iyi ki geldin. Gerçekten seni çok ama çok seviyorum. Öyleyse kendine iyi bak. Yine böyle bir durum olursa <laughs> tabii ki de hemen Önce bana geliyorsun. <laughs> Bunu sakın unutma, tamam mı? Seni çok seviyorum. Kendine dikkat et. Misler gibi oldun. Bebek kokulum benim. Ah canım benim. Canım, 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 canım. Öyleyse videoyu kapatacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman siz de en yakın arkadaşım olursunuz ve sizinle de böyle özel olarak ilgilenebilirim. Bence bunu bir düşünün. <laughs> Hadi hoşçakalın.